Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugün odağımızda Ethereum olacak. Acaba Ethereum ölüyor mu? Bu sorunun cevabını arayacağız. Ethereum aslında geçtiğimiz Ekim ayından bu yılın Mart sonuna kadar iyi bir performans gösterdi. Fiyatı 1800 dolardan 4000 dolara kadar yükseldi. Bu sırada iki tane katalizörü vardı. Dencun Upgrade'i ve Ethereum ETF beklentisi. Dencun Upgrade'i gerçekleşti. Ethereum Layer 2'ler çok daha etkin bir konuma geldi. Ethereum Katman 2 ağları. Ancak Mart'tan sonra Ethereum fiyatında göreli bir zayıf performans gördük. Neye karşı? Tabii ki Bitcoin ve Solana'ya karşı. Bitcoin çok daha iyi direnç gösterdi ve Solana yine Ethereum'a kıyasla iyi bir performans gösterdi. Buna bir de Ethereum üzerindeki işlem istatistiklerinin çok gelişmemesi bu dönemde eklenince Ethereum üzerinde epeyce soru işaretleri oluştu. Ethereum ETF'ler yine bir hareket getirdi ama daha sonra özellikle de Ethereum ETF'ler fiilen devreye girip beklenen fiyattaki yukarı yönlü etkiyi yaratmayınca yine Ethereum yatırımcılarında bir hayal kırıklığı oldu. Peki uzun vadede Ethereum'u neler bekliyor? Ethereum şu anda iyi, mantıklı bir yatırım aracı mı? Bunu her zamanki gibi veriler ve istatistikler eşliğinde bir değerlendirelim istiyorum. Geçmiş fiyat performanslarını bir inceleyelim. Geçmişten bugüne Ethereum nasıl bir performans göstermiş? Ethereum Layer 2'lerin istatistiklerine bir bakalım. Ethereum hakkındaki eleştiriler, zayıf görülen yönleri, güçlü yönleri. Bunları bir ayrıntılı gözden geçirelim. Yani hem temel analiz, hem teknik analiz, hem token ekonomisi boyutuyla şöyle bir Ethereum'un bir ayrıntılı röntgenini bu videoda çekelim istiyorum. Şimdi bilgisayarın başına geçelim ve daha ayrıntılı değerlendirmelerimize başlayalım. Evet, Ethereum'un fiyat gelişimini şöyle bir yıllar itibariyle değerlendirelim istiyorum. Öncelikle Ethereum'un toplam piyasa değerini altcoin'lerin toplam piyasa değerine bölerek bir endeks oluşturduk. Ekranda görüyoruz bunu. Mavi çizgiyle gösteriliyor. 2018'den başlıyor. Günümüze kadar geliyor. Bu ne demek? Ethereum'un piyasa değerini altcoin'lerin piyasa değerine bölmek. Altcoin piyasası içinde Ethereum ne kadar pay alıyor? %23 pay alıyormuş altcoin piyasasından 2018 yılında Ethereum. Bir yükseliş trendinde ve bugün itibariyle %35 pay alıyor Ethereum. Demek ki uzun vadeli bir perspektifle bakıldığında şu son 5 yılda Ethereum altcoin'lerin ortalamasına kıyasla çok iyi bir performans göstermiş. Bunu bir kere hakkını Ethereum'un teslim etmemiz gerekiyor. Tabii ki bazı altcoin'ler belirli dönemlerde Ethereum'dan daha iyi performans gösteriyorlar ama uzun vadeli baktığımız zaman Ethereum diğer altcoin'lere kıyasla Anlaşılan o ki iyi bir yatırım istikrarlı olarak iyi gelişme gösteriyor. Bunu görüyoruz. Diğer taraftan Ethereum'un performansını Bitcoin ile kıyasladığımızda biraz daha karışık bir tablo ortaya çıkıyor. Ethereum 2017 sonuna kadar Bitcoin karşısında değer kazanmış. 2018 ayı piyasası ve 2019'da Bitcoin'e karşı değer kaybetmiş. 2020 ve 2021'de Bitcoin'e karşı değer kazanmış. 2022 yılından itibaren de düzenli olarak Bitcoin'e karşı değer kaybetmiş. Çünkü biz bir yatırım yaparken şu soruyu sormalıyız. Yani ben niye Bitcoin değil de başka bir coin alıyorum? Hele ki uzun vadeli yatırım yapıyorsak. Evet, yani burada şimdi Ethereum'un uzun vadede bir yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz bir bakış açısına göre. Diğer bir bakış açısına göre bakarsak hani burada bir üçgen formasyon var. Diğer bir bakış açısına göre de bir düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. Ama bu şu üçgen formasyonu Ethereum aşağıya doğru kırdı. Aslında belki bu nedenle Ethereum ölüyor mu gibi kaygılar ortaya çıktı. Peki niye böyle oluyor? Neden Ethereum 2022'nin başından beri Bitcoin'e karşı değer kaybediyor? Onu da şöyle bakalım. Ethereum dominasyonu, Ethereum'un piyasadan aldığı pay burada mavi ile gösteriliyor. Şu anda %15'miş. Bu kriptonun toplamından aldığı pay. Ve şöyle baktığımız zaman 2018-2020 arasında bu pay gerilemiş. 2020-2021'de artmış. 2022'den itibaren de tekrar azalmış. Burada ayrıca Fed'in net likiditesi de var bu grafikte. O da kırmızıyla gösteriliyor. Görüyoruz ki ilginç bir şekilde Fed'in net likiditesi ile arada bir bağıntı var. Net likidite arttığında Ethereum'un da piyasadan aldığı değer pay artıyor. Bunu görüyoruz. Neden böyle oluyor? Çünkü likidite bol olduğunda yatırımcılar daha fazla Ethereum'a yöneliyorlar. Likidite kısıtlı olduğunda ise Bitcoin'e yöneliyorlar. Haberlere bir bakalım. Çok majör haberler. Bir tanesi bu ETF konusu. Ethereum ETF'ler başladı işlem görmeye ve şöyle baktığımız zaman aslında beklentiyi de çok karşılamadı. Bunun sebebi şu. Daha önce bir Ethereum ETF vardı. Futures'dı bu ETF'ti. Spot ETF. Bu yeni ürün Spot ETF. Bu eski üründen bayağı bir şey oldu. Çıkış oluyor. Onun şeyi de yüksek. Komisyon oranı da yüksek. Grayscale'ın eski ürününden çıkış oluyor. Bir taraftan da yeni ürünlerde de giriş oluyor. Burada BlackRock ve Fidelity'nin çok yüksek girişler toplamda gösterdiğini görüyoruz. BlackRock burada önemli bir aktör. Dünyanın en büyük portföy yönetimi şirketi. 12 trilyon dolar yönetiyor. Ve Ethereum'a BlackRock inanıyor. Bunu anlıyoruz. Neden? Şöyle bir listeye baktığımız zaman ilk sırada BlackRock. BlackRock hiçbir zaman fonunu küçültmemiş. Yani çok şey günler oluyor diyelim ki çıkış olan günler oluyor. BlackRock'tan çıkış olmuyor. Muhtemelen BlackRock kendisi bunu içeride alıyor yani. Fonunun küçülmesine izin vermiyor. Ve en büyük giriş de BlackRock'ın şeyini olmuş. ETF'ini olmuş. Yaklaşık burada 1 milyar dolarlık bir giriş var. Ama bu Grayscale'ın önceki ürününden 2,5 milyar dolarlık bir çıkış olduğu için totalde nette Ethereum'dan bir çıkış görüyoruz. ETF tarafı böyle ama şunu görmeliyiz ki birçok kurum, büyük kurum Amerika'da ETF ürünü üzerinden kolayca hani alışılmış geleneksel finansal satış kanalları üzerinden Ethereum'a sahip olabilmeye başladı. Bu önemli bir şey. Yani insanların alışık olduğu şeyler var, bankalar, finans kurumları var. Bunlar üzerinden bu Ethereum Spot ETF aracılığıyla yatırım yapabilir durumdalar. Bu başlı başına iyi bir şey. Şimdi gelelim BlackRock'ın Ethereum'a olan inancı konusundaki durumlara. Şimdi biliyoruz BlackRock bir yönüyle geleneksel finansla kripto arasında köprü olmak istiyor. Bunu kriptonun ürünlerini ETF'ler aracılığıyla satıyor. İşte Bitcoin ETF, Ethereum ETF. Başka ne yapıyor? Geleneksel finanstaki ürünleri de blok zincirinin üzerine getiriyor. Burada da bir gerçek dünya varlıkları fonu kurdu. Ve bu fona 500 milyon doları bu fon aştı. Şimdi kriptoda bir şeylerin söylemini geliştirmek kolay ya da belli işlem sayılarını botlar üzerinden falan şişirmek kolay ama fiilen birileri belli bir yüksek miktarda parayı aktarıyorsa bir ağın üzerine o değerli bir şey. Burada hani BlackRock'ın bu gerçek dünya varlıkları ağı olarak Ethereum'u seçtiğini görüyoruz. Bu da önemli bir şey. Çünkü Ethereum zaten merkeziyetsiz finansı yaratan ağ. Dolayısıyla BlackRock bunu geleneksel finansal ürünleri ağ üzerinde satmak konusunda da Ethereum'a güvendiğini ve yatırım yaptığını anlıyoruz. Peki şimdi tabii ki ne deniyor? Ya Ethereum'un artık modası geçiyor. İşte Ethereum'un hızlı değil Ethereum, yüksek maliyetler var gibi Ethereum hakkında eleştiriler var. Ve bu yenilikçi ağlar çıkıyor. Mesela işte Ton ağı. Şimdi Ton ağı diyordu ki benim de aslında burada tanıttığım hani makul bir yatırım olarak gördüğüm bir ağdı. Ama mesela bir Dog diye bir airdrop söz konusu oldu. Ve 2 gündür Ton şey oluyor. Kitlendi kaldı. TPS sayısı da kitlenip kaldığı TPS sayısını da şimdi görüyoruz ekranda. İşte 170 transaction per second. Bu 250'ye falan da çıkmıştı. Önceki dün falan vardı. 8 saatti. Bugün devam ediyor. Yani teorik olarak saniyede 55 bin işlem yapacağını iddia eden bir blok zinciri böyle biraz yük üzerine binince hatta yani şimdi burada bunlar işlem sayısı ama esas fiilen Hani gerçekleşen tekil işlemler daha da az. Onu da burada açıklıyor. Diyor ki hani diyelim ki bir havale işleminin gerçekleşmesi için biz blok zinciri üzerinde birkaç işlem yapıyoruz diyor. Hani tekil olayların sayısı çok daha az. Saniyede 40 işlem falan gibi. Dolayısıyla söylemlerle gerçekler arasında fark olabiliyor. Yani böyle saniyede 10.000 işlem yapıyoruz, 50.000 işlem yapıyoruz gibi iddiaların altı dolmayabiliyor. Tabii ki hani Ethereum'un biraz da demode görünmesinin sebebi Solana. Solana'nın şey olduğunu biliyoruz biz. Hızlı olduğunu, ücretinin düşük olduğunu, müşteri deneyiminin, kullanıcı deneyiminin iyi olduğunu biliyoruz. Ama Solana'da da biraz yine kullanımlar arttığı zaman ta Mart ayında ben şeyi hatırlıyorum. İşlemlerin 3'te 2'si onaylanamaz hale gelmişti yük bindiği zaman. Dolayısıyla Ethereum da geçmişte bu sıkıntıları yaşadı. Şimdi bu arada yani Solana'yı kötülüyorum, Ethereum'u öne çıkarıyorum anlamında bunları söylemiyorum. Solana'yı da beğeniyorum, Ethereum'u da beğeniyorum ama Solana tarafından Ethereum'a çok fazla eleştiri geliyor. Ethereum eski zamanın blok zinciri, biz yeni zamanın blok zinciriyiz deniyor. Ne konuda eleştiriler geliyor? Deniyor ki yani siz zaten katman bir blok zinciri olarak Solana'yla şey yapamazsınız, hani karşılaştırılamazsınız çünkü kapasiteniz az deniyor ve ücretler yüksek. Peki buna karşılığında katman 2 blok zincirlerini ortaya çıkardınız. Örnek şeyi ölçeklemeyi arttırmak için. Ama bunlar bu katman 2 blok zincirleri diyelim ki Optimism, Arbitrum gibi bunlar şey değil. Bunların az validatörü var. Bunlar sansürlenebilir veya arıza yapabilir. Hani evet güvenliklerini bu şeyler katman 2'ler Ethereum üzerinden sağlıyorlar ama burada şey olabilir. Bunlar sağlasın. Başka ne eleştiri var? Biz diyor ki Solana, biz bir yekpare bir blok zinciriyiz. Bizim şeyimiz, likiditemiz parçalara ayrılmıyor. Siz bu katman 2 blok zincirleri konseptini geliştirdiniz ama likidite burada parçalara ayrılıyor. Bu da aslında makul bir eleştiri. Çünkü katman 2'lerde gerçekten de likidite ayrı ayrı bir katmanda, yani diyelim ki Optimism'den Arbitrum'a Ethereum göndereceksek onun bir köprü kullanmamız gerekiyor. Anında gönderemiyoruz. İşte swap yaparken bütün katman 2'lerdeki likiditeyi sorgulayamıyoruz, kullanamıyoruz gibi dezavantajlar var katman 2'nin. Ayrıca bu son kullanıcı açısından da biraz zor bir şey. Katman 1 blok zinciri var, katman 2 var, başka katman 2'ler var falan. Yani karışık bir şey. Anlaması zor. Ayrıca bunlar işte hani birlikte de çalışmıyorlar. Her biri ayrı bir adacık şeklinde. İşte söylediğim gibi hani bir swap yaparken bir tanesindeki likiditeye üzerinden yapabiliyorum. Oysa ki Solana'da, hani Solana'cılar böyle söylüyor. Bunlar Yekpare bir şekilde bütün likiditeye ulaşılabiliyor gibi eleştiriler var. Tabii ki hani bunun karşılığında Ethereum neyi öne sürebilir? Solana her ne kadar kapasitesi yüksek görünüyor olsa da tıkanıyor, arıza yapıyor, kesintiye uğruyor ki şimdiye kadar 6-7 kere bunlar oldu. Daha yakın zamanda işte bu yıl kesintiye uğramadı işlemler ama böyle 2-3 işlem, 3 işlem yapıyorsun, bir tanesi geçerli oluyor gibi durumlar oldu. Fiilen de yaşadık bunları. Birazcık şimdi önümüzdeki 2025'in bir altcoin sezonu olmasını bekliyoruz. Piyasanın coşmasını bekliyoruz ve umut ediyoruz. Eğer böyle olursa benim öngörüm bu Ethereum dışındaki ağların biraz şey konusunda, ölçekleme konusunda zorlanabilecekleri yönünde. Her ne kadar Solana'da da bir Firedancer upgrade'i söz konusu olacak. Bunun da kapasiteyi, işlem kapasitesini çok artıracağı söyleniyor. Ama ne olursa olsun bu katman 2 blok zincirleri yaklaşımı Ethereum'un şeyini, ölçekleme problemini büyük ölçüde çözdü diye düşünüyorum. Şimdi mesela burada L2Beat diye bir site var. Şu yukarıda Scaling Factor diyor. 26.90. Bunun anlamı şu. Şu anda Ethereum ağında yapılanın 27 katı kadar L2'lerde işlem yapılıyor. Katman 2 blok zincirlerinde işlem yapılıyor anlamına geliyor. Bunu şöyle bir yıl diye bakacak olursak, yani Ethereum üzerindeki işlem sayılarının şu son dönemde piyasa hiç de iyi olmamasına rağmen sürekli olarak hani arttığını, üstel olarak arttığını görüyoruz. Şöyle bir baktığımız zaman ne üzerinden bunlar oluyor diye burada XAI'yi görüyoruz. Bu bir katman 3. Katman 2'lerin iki altyapısı kullanılarak üretilen blok zincirlerine katman 3 blok zinciri deniyor. Bunlar mesela bu XAI oyunlar için optimize edilmiş bir blok zinciri. En fazla TPS şu anda onda varmış. Base, Coinbase'in blok zinciri. Bu da yine Base'in, Coinbase'in desteğini almak. Bir Base şeyinin katman 2 blok zincirinin Ethereum üzerinde geliştirilmiş olması da önemli bir şey. Çünkü Coinbase dediğimiz Amerika'nın en büyük şeyi, en büyük borsası ve BlackRock şeylerini, Bitcoin'lerini saklamak için Coinbase'i tercih etti. Dolayısıyla bu kadar da bu dünyada saygın bir şey. Türkiye'de henüz faaliyeti yok ama faaliyete geçmeye hazırlanıyor Coinbase. Bu yönüyle Coinbase'in de bir şeyi tercih etmiş olması, Ethereum Layer 2'yi tercih etmiş olması ilginç. Bu Taiko bir böyle merkeziyetsiz sıralayıcı deniyor bunlara. Burada da hani sürekli inovasyonlar oluyor. Yeni bir teknoloji. Arbitrum hepimizin bildiği ve yatırımcılarını epeyce üzen bir katman 2 blok zinciri böyle gidiyor. Şöyle bir şeye bakacak olursak, Bir üzerindeki varlık büyüklüklerine bakacak olursak hani Arbitrum, Base, Optimism, Blast diye ilerliyor. Peki şimdi deniyor ki Ethereum'la ilgili bir diğer eleştiri. Bu arada bu katman 2'lerden söz açılmışsa Sony de Ethereum tabanlı Soneium blockchain'ini test etmeye başladı. Bu da bir Ethereum katman 2. Yani Sony de demek ki Ethereum'u seçmiş. Şimdi deniyor ki ya tamam, Ethereum bir çok fazla inovasyon yapılan bir ağ. Şimdi biz NFT'leri Ethereum üzerinde tanıdık. Blok zinciri oyunlarını şeyde tanıdık. Ethereum üzerinde tanıdık. Tokenları Ethereum üzerinde tanıdık. Yani blok zinciri dünyasının büyük yenilikleri Ethereum üzerinde gerçekleşti. 2021 boğa piyasasında bunlar çok da etkili oldu. Şimdi deniyor ki ya burada yeni bir şey yok artık. Canlılığını kaybetti gibi eleştiriler de var. Peki ne var şu anda Ethereum dünyasında yeni? Katman 2 blok zincirlerinden söz ettik. Katman 3'ler var. Bu da şu. Arbitrum, Optimism ve Polygon'un kendi bir böyle yazılımları var. O yazılımlar kullanılarak yeni Ethereum Layer 2'ler oluşturulabiliyor. Bunlara da işte katman 3 blok zincirleri deniyor. Bu da böyle teorik bir şey değil. Şöyle yani teorik bir şey değil. Şöyle bir bakacak olursak şu aktiviteye. Daha birinci sıradaki XI mesela katman 3 blok zinciri. Yani bu bayağı da kullanılıyor. Proof of Play diye bir şey varmış. Katman 3. Böyle bir sürü var. Böyle bir sürü katman 3 blok zinciri ortaya çıktı şey üzerinde, Ethereum üzerinde. Başka ne yenilikler var? Bu veri erişilebilirliği konusu, data availability konusu yine Ethereum'un yeniliklerinden bir tanesi. Ethereum üzerinde ortaya çıkan, daha doğrusu ilk uygulaması Ethereum üzerinde olan. Ne bu? Veri erişilebilirliği. Bu katman 2 blok zincirleri verilerini Ethereum üzerinde tutuyorlar. Bu veri erişilebilirliği şeyleri, uygulamaları, bunun örnekleri Celestia ve Eigenlayer. Veriler bunlar üzerinde, bu blok zincirleri üzerinde tutulmaya başlıyor. Böyle olduğu için Ethereum'un ölçeklenebilme özelliği de artıyor. Başka ne var? Modüler yaklaşım yine Ethereum dünyasını geliştiren bir konu. Modüler yaklaşım da işte bir örneği verilerin başka üçüncü blok zincirlerinde tutulması. Ama hani bir blok zincirinin örnek olarak Ethereum bir settlement katmanı. Yani bir mutabakat katmanı sadece. Güvenliği sağlayan bir mutabakat katmanı ve altta şeyi yürütmeyi yapan katman 2'ler var. Belki şeyi yapan, bunlar arasında etkileşimi sağlayan başka bir blok zinciri var. Veriler belki başka bir blok zincirinde tutuluyor. Böyle modüler, böyle Lego parçaları gibi şeylerin, parçaların bir araya geldiği sistemler. Bunların üzerine birçok yenilik, birçok yeni proje var.
Başka ne var? Restaking konusu var. Restaking yeniden stake etme konusu. Burada da yine Eigenlayer önemli bir bunu sağlayan şey. Yeniden stake etme konusu da ne? Stake edildiğinde biz o stake edilen şeyleri, Ethereum'ları teminat olarak kullanıyoruz. Bu sayede Ethereum'un güvenliği sağlanıyor blok zincirinin. Şimdi aynı Ethereum'u hem stake etmede kullanmak hem de bir uygulama üzerinde o uygulamanın güvenliğini sağlamak için kullanmak mümkün hale geldi bu restaking uygulamalarıyla. Bu da tabii ki sermaye verimliliğini arttıran bir şey. Bu da yine hani Ethereum'daki yeniliklerden bazıları. Demek ki Ethereum çok da ölmemiş. Bir takım yenilikler Ethereum üzerinde önemli, ayakları yere basan, hali hazırda kullanılan yenilikler de var. Başka şeyler de var ama çok ayrıntısına girmeyeyim. Hani bilgiye boğmayalım. Devam edelim. Bir diğer konu şey tarafında Ethereum'un geleceğiyle ilgili bir diğer konu Bitcoin'in Ethereum'laşması. Şimdi Bitcoin ilk blok zinciri seviyoruz, sayıyoruz ama Ethereum'un özelliği üzerinde program çalıştırılabilir olması. Şimdi Bitcoin'de de böyle bir yaklaşım, Bitcoin blok zinciri üzerinde de Ethereum'da yapılan işlere benzer şeyler yapılması gündemi var. Bu her ne kadar Bitcoin'i daha değerli kılıyor olsa da bir yönüyle Ethereum'un tezlerini, Ethereum'un yaklaşımlarını kabul etmek bağlamında önemli. Ne var mesela? Ne oldu? Stacks denen bir altyapı var. Bu Bitcoin'de Ethereum'a benzer şekilde akıllı kontrat çalıştırma özelliğini sağlayacak bir proje. Başka ne var? BRC20 standardı ortaya çıktı. Aynen işte ERC20 standardı Ethereum'da olduğu gibi bunlarla yeni tokenlar üretilebiliyor. Üretilen tokenlar da BinSats ve Ordi. Ordi birincisiydi bunların. Bunlar da hani böyle meme coin gibi ama özelliği doğrudan Bitcoin blok zinciri üzerinde yaşayan tokenlar olmaları. Başka ne var? Daha sonra Runes protokolü çıktı. Runes protokolü de BRC20'ye kıyasla biraz daha geliştirilmiş bir, gelişmiş bir versiyon. Bu da burada da işte DOG adı verilen bir meme coin yine doğrudan blok zinciri üzerinde yaşıyor. Bunun dışında tabii ki mesela Merlin Chain EVM uyumlu blok şeyini mutabakat katmanı olarak Bitcoin'i kullanıyor gibi böyle birçok bu Ethereum'un konseptleri Bitcoin'e de uygulanmaya başladı. Her ne kadar bu Bitcoin camiası içinde de bir tartışma yaratıyor olsa da. Peki şimdi gelelim şey tarafına, merkeziyetsiz finans tarafına. Şey özelinde bakıldığında İşlem sayısı özelinde bakıldığında yeni gelişen Sui gibi, Near gibi blok zincirleri epeyce işlemden pay aldılar. Yani toplam blok zincirleri üzerinde yapılan işlemlerden pay aldılar. Sui, Near, Solana. Bu da hani Ethereum'un daha küçülmüş görünmesine yol açıyor. Ama hani şeyi söyledik ya, biraz da para nerede? Hani parayı takip et denir ya. Mesela şu anda toplam blok zincirleri üzerinde tutulan, bu merkeziyetsiz finansta tutulan varlıkların %57'si Ethereum üzerinde. Zaten merkeziyetsiz finans Ethereum üzerinde doğmuştu. Böyle 2022 ortalarına kadar Ethereum'un payı azalmıştı. Ama o dönemden bu döneme Ethereum'un %50'nin üzerindeki bu merkeziyetsiz finanstaki payını koruduğunu görüyoruz. Hatta Katman 2 blok zincirlerini ve Binance Smart Chain'i de katarsak, çünkü Binance Smart Chain'de netice itibariyle bir EVM ağı. Böyle diye bakarsak hani 3'te 2'den daha fazlası yine Ethereum teknolojisi üzerinde şu anda bulunuyor toplam fonların. Şu anda 47 milyar dolar varmış mesela Ethereum'un üzerinde. Modüler anlayış demiştik. Hani burada Celestia var, Dymension var, Avail var. Yani bunları niye gösteriyorum? Bu inovasyonlara birileri de para yatırmış. Hani burada bir finansal büyüklük oluşturmuş diye. Evet. Şimdi gelelim sonuç. Sonuç ne? Sonuç bence Ethereum oldukça güçlü devam ediyor yoluna. Tabii ki bütün yenilikler Ethereum üzerinde oluşmuyor. Başka yeni ağlar var. Onlar da yeni yenilikler getiriyorlar. İşte Solana örneğin bu paralel yürütme yeniliğini getirmişti. Daha güçlü bilgisayarlarla, sunucularla şeylerini, düğümlerini, nodlarını işletmek gibi fikir üzerinden iyi bir kullanıcı deneyimi sundu. Ama örneğin işte Solana Virtual Machine'i, sanal makinesini bir Ethereum Layer 2 olarak konumlandırmak da mümkün. Bu dünya aslında birbirini destekleyen bir dünya. Dolayısıyla benim görüşüm Ethereum hala en iyi, hani şurada şey demiştik ya, şöyle yukarıya doğru gidiyordu payı. En iyi altcoin olmayı benim gözümde sürdürüyor. Ama şeyi de dışlamıyorum. İşte Solana'yı da dışlamıyorum. Hani bir dördüncü isim de sayamıyorum. Yani veya üçüncü isim sayamıyorum. Dördüncü dedim, Bitcoin de tabii ki var. Durum bu. Peki yani fiyat durumu ne olacak? Şimdi biraz zayıf seyrediyor. Benim düşüncem, öngörüm biraz daha bu Ethereum fiyatı üzerindeki sıkıntının birkaç ay daha sürebileceği. Çünkü likidite koşulları henüz iyileşmedi. Evet, Eylül'de, 18 Eylül'de ilk faiz indirimi olacak. O piyasanın dönmesine yeterli olacak mı? Göreceğiz. Şöyle ikinci faiz indiriminin Kasım'da olması bekleniyor. Biraz daha likidite güçlenirse Ethereum yıl sonuna doğru ve 2025'te çok iyi performans gösterebilir. Uzun vadeli trendi Ethereum fiyatının, ben bunu bir modelledim. Şimdi Ethereum çok katlana katlana gitti fiyatı. Şimdi burada grafikte çok iyi anlaşılmıyor ilk bakışta. Ethereum'un günlük kapanışlarını burada aldım, fiyatlarını bir grafiğe döktüm. Bu mavi çizgide bu gösteriliyor. Bunu şöyle logaritmik hale getirdiğimiz zaman grafiği daha anlamlı hale geliyor. Gördüğümüz gibi şu kırmızı çizgi manuel olarak çizilmedi. Bu bir regresyon eğrisi. Logaritmik yaptığımız için bu düz görünüyor. Burada hani şu üst ve alttaki alanlar birbirine eşit. Ve böyle baktığımız zaman burada 2025 sonu için 12.000 dolarlık bir fiyat hedefi görünüyor. Bu kırmızı çizgi neyi ifade ediyor? Ethereum'un makul fiyatını uzun yıllar fiyat trendine göre Ethereum'un makul fiyatını temsil ediyor. Kırmızı çizgi. Makul fiyatı 2025 sonunda 12.000 dolar olabilir. Tabii ki boğa piyasalarında o makul fiyatın da üzerine çıkıldığını görüyoruz. Biz çünkü kriptocular olarak biraz coşuyoruz. Bazen de çok aşırı karamsar oluyoruz. Böyle dönemlerimiz oluyor. Dolayısıyla hani Ethereum'un güçlü bir yatırım aracı olmaya devam ettiğini özetle ben söyleyebilirim. Ama yine söylediğim gibi şu biraz şeye doğru önümüzdeki 1-2 ayda bu fiyatlardaki zayıflık devam edebilir. Ethereum yatırımcısını bir süre daha üzmeye devam edebilir. Ama ben orta uzun vadede Ethereum'un geleceğinin iyi olacağını düşünüyorum. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızda yaparsınız. Uzunca bir video oldu. Buraya kadar geldiyseniz teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın.